Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Seytan.
Ben Furkan. Arkadaşlar bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar sabahki videoda Frank çıkarttık. Mega kutudan cezalı challenge oynadık. Frank çıkarttım.
Şu anda on rütbe.
Ee, şimdi on rütbe yaptık yani yarım saat, bir, bir buçuk saat falan oluyor arkadaşlar. Bibi çıkarttık ve Pam çıkarttık. Çok şanslıyız bugün. Arkadaşlar üç tane destansı çıkarttık arda arda yarım saat içerisinde. Aslında çıkartmadık, aldık.
Aslında
İşte teklif vardı, Bibi vardı, Bibi aldık. Sonra otuz beş şu vardı, bu vardı. Ondan sonra şuradan bir kutu açtık, mega kutu açtık. Bunları verdi. dört mega kutu falan açtık arkadaşlar.
şimdi e, bir önceki videomuz cezalı challenge'tı.
Arkadaşlar
Cezalı challenge'ımı yaptık. Challenge'ımızı yaptık. Bu seferki normal bir oynayış göstergesi.
normal oyun, aynen normal oynayacağız arkadaşlar. Challenge yapmayacağız. Öyle normal oynayacağız. İster izleyin.
Mesela ilk sen oynuyorsun Furkan, sonra ben oynuyorum sırayla.
Ya sıkıntı yok.
Böyle altı ya da yedi hafta atalım. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, ben bile yani kendi videomu çekerken uzun olunca ben bile izlerken yani becerebiliyor muyuz diye bakarken bunalıyorum.
Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar bir de oyuna bayağı para yatırdık. Az da sıçıyorduk yani. Bayağı oyuna para yatırdık.
Abi bunu küfürler saymıyorum.
E küfür mü abi? Bayağı şey para yatırdık.
Az kalsın annemiz dövüyordu.
Annem az da annem dövüyordu vallahi. Arkadaşlar dayak yiyorduk az da yeseydik acaba. Ama oğlum ne oldu lan? Ne oldu lan?
Bak şu anda aldım bak.
Şu anda ikinizi birden hakkı rahmetine gum.
Tokatlama.
Abi sen ne kadar yürekli bir karlsın.
Arkadaşlar bu arada yakın bir zamanda eğer canlıya geçersek, yani canlıya falan geçersek benle Daryl'ı, benle Daryl'la kapışmak isteyen olursa buyursun gelsin.
Sessiz. Hmm. Canlı yayın açarız. Daryl aynen. Daryl kapışmak isteyen arkadaşlar. Benle de Crow kapışmak isteyen olursa öteki, öteki hesabımızdan Crow kapışırız. Sıkıntı yok.
Yani isteyen istediği zaman gelsin Daryl Daryl'a.
Arkadaşlar canlılara başlayacağız. Şu an hiç kameramız falan yok arkadaşlar. Ee, kameramız falan geldiğinde canlı yayın açacağız. Instagram'ımızın linkini koyacağız. Daryl sen ne yapıyorsun Daryl?
Yakın bir zamanda siz de biz de mutlu olacağız.
Daryl abimsin.
Yani kameralarımız gelince siz de biz de çok mutlu olacağız.
Daryl abimsin. Daryl abimsin, bir şey demedim. Daryl şaka yapmışsın. Kişi misin? <laughs> Şerafettin. Geldi vurdu vurdu mal. Gitti ulti başka yere attı. Arkadaşlar şimdi Seyit.
Yok sen dalga geçmeye çalıştım.
Kim? Dalga geçmeye çalıştı. Dalgayı gördü. <laughs> ee, şimdi Seyit Aslan oynar.
Daryl atacağım.
Daryl mı oynayacaksın sen?
Aynen.
Oyna. Daryl oynayacakmış arkadaşlar.
Diğer hesabımızda Daryl'ımız yirmi bir rütbe.
Bu hesapta da yirmi dört yaptık. Arkadaşlar mobil çekiyoruz yani fark etmişsinizdir. Kameramız falan gelsin.
Yakın bir zamanda yani yarın bilgisayara da geçiş yapabiliriz. Bilgisayarımız var.
Aynen bilgisayar. Bilgisayar var da
Fakat kameramız yok. Derdimiz bu.
yüzüne sıçacak senin bak. Nereye gitti lan gitti?
Bakın ben ortaya gidiyoruz tamam.
Ortaya git, ortaya, ortada yük var. Benim taktiğim ortaya giderim, ortadan hiç çıkmam. Beklerim abi.
Arkadaşlar ee, kameralarımız geldiğinde kendimizi tanıtacağız. Tanıtacağız zaten arkadaşlar da.
Aynı Abbas Yan Basan gibi.
Arkadaşlar ee, videoya beğeni, ufaktan bir beğeni atarsanız seviniriz ve abone değilseniz abone olursanız çok mutlu oluruz. Şuraya ultini atsan. Crow ultini at.
Aslında olabilir.
Atma ultini, atma, onun da ultisi var. Kaçacak oğlum oraya.
İnternet kasıyor arkadaşlar.
Tabii canım kesin.
Gerçekten internet kastı videoyu durdurdum.
Tabii çok kasıyor ha, evet evet. Evet kasıyor. Git bak, ben sana ortadan çıkma derim bak Ross'u şimdi. Git hele git, Crow artist yapıyor Crow'u da.
Bro.
Evet.
Oh, oh.
Bir can oğlum, can ne dokuz can.
Az önce arkadaşlar videoya geçmeden on saniye önce otuz yedi canla e, Shelly'yi öldürdüm. Hem de Daryl'dı.
Evet, az daha mı Şel seni öpecekti de.
Başa baş kaldık, adamın iki bin canını aldı.
Tövbe estağfurullah, başa baş kaldı.
Alakası yok arkadaşlar. Hesaplaşmaya kaldık yani arkadaşlar.
Evet, başa baş kaldılar.
Az
Arkadaşlar Jack, Jack yeni geldi oyun arkadaşlar. Jacky yeni geldiği dakika biz Jack'i çıkarttık. İki hesabımıza da.
Arkadaşlar bu arada şimdi bazılarının haberi yoktur.
Sessiz.
Şimdi bizim Supercell'den haber aldığımız yerler var mesela. Supercell bize haber veriyor. Bu arada oyuna otuz beşinci ay ee, şimdi Sprout diye bir karakter geliyor.
Evet arkadaşlar, biz oyun gelmeden, oyuna daha gelmeden önce bize şey veriyor.
Ultisi böyle okla etrafı kapatıyor.
Biz bir uygulama var.
Talimat veriyorlar.
Aynen. Yani YouTube kanalı olanlara veriyor. Bizim YouTube kanalımız daha var. YouTube kanalında bayağı abonemiz var. Ee, onun linkini de koyacağız. Ee, şimdi bu videoda olmayacak da öteki videolarımızda linkini koyacağız.
Böyle Sprout diye bir karakter.
Evet, gizemli olacak arkadaşlar. Atıcı. Ee, ultisi, ultisi.
Böyle e,
Arkadaşlar şu önümdeki şu yer var ya. Ultisini oraya attığında orası ot oluyor. Oradan kimse geçemiyor.
kalıyor orada.
Kalıyor orada yani, gelemiyor. Yani iyi bir karakter. Ben mağara arasında çok kullanıyorum. Kullandığım bir karakter.
Sen beğendin ama ben beğenemedim.
Ben bir kere oynadım. Ben beğendim. Neyini beğendim? Mağara arasında çok iyi bir gidecek karakter bence. Oha oha, bin yedi yüz vuruyor.
Mağara arasına gidebilir bir karakter.
Mağara arasında gider. Çok yani gider bence.
Fakat böyle Bingöl'de falan gitmez.
Bingöl'de gitmez evet. Mağara arasında gider.
Bingöl diyor da beş göl mü ne var? <laughs>
Bingöl. Lan Bingöl ne lan? Hakikaten ha, Bingöl ne? Beş göl değil miydi oğlum o?
Beş göl, altı göl var.
Sen diyorsun Bingöl.
Hatta gerçekten oğlum e, haritanın ismi Bingöl.
Sen nerelisin? Bingöl'lüsün. <laughs> Ananı. Gel buraya gel. Allah aşkına gel. Güm güm güm. Ananı. Ya şu Burak bana çok zorluk çıkartıyor. Burak. Gel buraya Burak. Bak. Matrix oldum yemin ediyorum Burak'la kapışayım. Hadi hadi. Aa gel buraya gel buraya. Ah çekemedim.
Abi, abi, abi koş, abi koş.
Aa şuraya. Sen bekle. Sen bekle vallahi.
Sen bekle abilerimi çağırıp geliyorum.
Hadi.
Oğlum bu çok kayıyor lan ekran. Gel hele gel.
Niye kayıyorum bunu parmak orada kalıyor. Hadi.
Görüyorsun buralarda geziniyor senin bir şey. Evet şu anda beni öldürdü. Bak şu anda beni öldürdü.
Aynen. Ana bir şey buldum lan. Gördün mü? Çiçek şekli çıktı.
Tamam hadi görüşürüz.
Ahiret yolculuğu. Ulan öldürdüm bak şu anda öldürdüm.
<laughs> Şu anda öldüm bak şu anda. Ben öldürüyorum. Kili şeye sayıyor arkadaşlar orada. Kim öldürmüş? Penny mi ne öldürmüş orada. Penny vurmuş.
Aynen.
Gitti kili Penny'e yazdı.
Önceden kim vurursa abi necik.
Saçma sapan bir şey yazacak yani. Vallahi ben öldüm istiyorsan.
Tamam tamam evet.
Arkadaşlar size bir gizem göstereceğiz Seyit'le.
Arkadaşlar bir sürü gizemimiz var. Bir sonraki videoda mutlaka gizemlerini açıklarız.
Videomuzda Brawl Stars gizemleri çekeceğiz.
Ama şimdi bir iki tane verebiliriz.
Şimdi iki tane veririz. Haritalarda da biliyoruz.
Ama muhtemelen yani bir sürü kişi biliyordur.
Bütün haritalarda var. Karakterlerde de var. Yani hepiniz biliyorsunuzdur. Aynen orada kalıyor arkadaşlar.
Bak burada takılı.
Uçak.
Şimdi bir oyuncu geldi.
Seyit arkadaşlar benim belki geçen ee, şey, şey elmas zümrüt elmas zümrüt mü?
Yok yok yok.
Ne demiş ya? Jeton jeton.
O zamanlar ya fazla bilmediğim için mal bir şeydim.
Oy oy şansını balını.
Oha! Sen nereden çıktın lan? Özledim mi?
Bir sana çok güzel.
Çocuk baktım bir şey. <laughs> Burası bizim.
Oh, Seyit burası bizim mahalle.
Burası.
Vallahi evet elin orada takılıyordu değil mi Seytan?
<laughs>
<laughs> Ekranda dolaşıyor oraya. Git ortada bekle. Beyin su.
Of, anlık crazy.
Oğlum. Arkadaşlar bu çok akıllı değil mi ya? Ay. Git adama da. Arkadaşlar çok akıllı bu. Aa, çek onu çek onu çek diyor.
Akıllanmak tamam tamam. Şu anda çekmeye çalışsam çekemem.
Aynen bravo. Şu anda çekemezsin. Kaç. Ultisini atacak. Kaç.
Uh.
Neye niye? Evet. Bremen e, bek, orada ata adam vardı. Jackie vardı.
Burada biri olacaktı.
Oğlum bu nasıl bir bırakmıyor peşini.
Cımış.
Frank mi? Frank mi var lan?
Kodumun salağı. Sen beni mi aldın? Gel gel.
Hmm, Frank geldi seni öldürecek.
Gel. Gel babana da gel. Baban da gelsin.
Tamam evet adam saklı.
dokuz yüz doksan dokuz.
Arkadaşlar şimdi kaç dakika oldu ya? on beş oldu tamam.
Arkadaşlar şimdi son ikimiz de ellerimizi atalım.
Arkadaşlar sizi yormak istemiyoruz arkadaşlar.
Video uzun oldukça uzun olmayabilir.
E, sabaha kadar video atacağız dedik, sizi kırmıyoruz öyle yani saçma diyebilirsiniz bazılarınız.
Şimdi bir iki bir iki gizemimizi gösterelim, sonra geçelim.
Öyle normal oyun videolar şimdi.
Videoya.
Ne göstereceğiz?
Ben mesela bunu mutlaka Daryl'ın altı, arkasında hançer var.
Evet, Daryl'ın arkasında Crow'un hançeri var.
Herkes biliyordur ama biz size oyun mesela dostluk maçı yapalım.
Herkes biliyordur.
Şimdi elmas kapmacada ve birkaç değişik şey var.
Bu hangisi?
Arkadaşlar eskiden bilmiyorum.
Arkadaşlar burada ne vardı? Ha burada şey vardı.
Bekle.
Tren, tren içinde
Arkadaşlar burada Dynamike'ın bombaları var.
tren trenin içinde de bir şey var. Tren tren gelsin.
Tren içinde de bir değişiklik bir şey var.
Bekle, trenin yanına
Ha, tren buradan geçiyor mu?
geçiyor, bekle.
Tren buradan geçmiyor.
Nasıl arkada?
Biz şu an boşlarla oynuyoruz, çıkmamız lazım.
Aynen boş yere oynuyoruz.
Şimdi bak taş madenine baktık. Kristal macerasına bakıyoruz.
Taş mı? Arkadaşlar kristal macerasında nerede? Heh, şurada.
Heh, burada sekiz bitin oyun yeri var. Efendim. Arkadaşlar annem seslendi.
Hı.
Özür dilerim. Arkadaşlar dediğim gibi işte sekiz bitin burada dükkanı var.
Saçma sapan işler pislik yani, bunlar pek şey değil.
<laughs> Mantar güzel.
O hani Jacky arkadaşlar Jacky arkadaşlar Jacky gelmeden önce Jacky'nin eşyaları vardı elmas kapmacada bir haritada inşallah var.
Mesela evimizin böyle bu evimizin şeyi.
Ha bu Emz'in şeyi bak, şurada Emz'in telefonu var. Emz gelmeden önce vardı bu haritalar. Bakın arkadaşlar şurada Emz'in telefonu
Ve arkadaşlar burada evimizin spreyi telefonu var.
gördüğünüz gibi. Bunun Jacky mi?
Ya koşturuyor böyle at gibi.
Allah'ım.
Mantar tuzağına baktık. Taş kale bakalım burada neler var.
Burada vardı ya. Bak burası şey.
Burası yine sekiz bitin bölgesi.
Aynen. Şurada şey vardı. Nerede o?
Alt madene bakmadık bekle.
Bir dakika, şu alt madende vardı. Alt maden nerede? Tamam.
Alt madende var herhalde.
Baş var. Heh, tren var ya. Trene geç. Trene geç.
Burası yine aynı yer.
Oğlum trenin için trene girmek istedim ben de. Bir dakika verir misin?
Ona gerek yok. Bekle bir bekle.
Ver bir. Kankacım ver.
Oğlum bunların neredeyse hepsi aynı. Sadece bölgeler farklı. Burada da önceden bir oyuncakçı varmış.
Burada bir şey yok. Bir dakika. Alt maden.
Aga tren geçmiyor.
Geçiyor bunun, bak görürsün.
Aga geçmiyor.
Nerede geçiyor tren?
Geçmiyor. Şu an bunlar da gitmiyor.
Arkadaşlar biz şurada geçiyordu galiba ya. Arkadaşlar şimdi nereye?
Bunda da yoksa yok, bu evimizin şeyi.
Oğlum bu ne ya?
Tamam çıkalım artık oyuna geçelim.
Hakikaten arkadaşlar biz sizi yormayalım. Bir daha bir tane de son bakayım. Evet burada geçiyor. Tamam.
Tamam burada Jacky'nin malzemeleri var arkadaşlar.
Evet. Arkada Jacky, bu Jack gelmeden önce Jacky'nin malzemeleri vardı burada. Atıl kurt. Şimdi bir dakika, şimdi tren gelsin.
Ve
Ya öldürmeyin bir. Nerede? O bu tren değil. Oyunda iki üç tane farklı tren var.
tamam hadi çıkalım.
Arkadaşlar biz bunu e, daha videoya geçmeden önce bakarız yine. Bir el daha atıyorum.
Tamam artık bence uzun oldu video. on iki dakika oldu.
Bir video bir tane daha atayım. Bir el daha atalım arkadaşlar, sonra bırakalım videoyu.
Tamam sen at ben.
Alsın oyunu.
Vereceğim.
Dur verdim. Sen oynamayı bilmiyorsun ki Frank'le. Ne yapacağım lan, bilmiyorsun işte. Burak. Sen öldün.
Git böyle falan.
Aa.
Bak sana dedim biraz kasıyor mu?
Kasıyormuş internet.
En yönü.
Aa, aman oğlum.
Abla.
Elimize bakın elimize.
Lütfen.
Bravo. Elimiz tam bir şey. Kaşar <laughs> tipe bak. Aga kanka Bremen. Nerede bu adamlar? Adam yok arkadaşlar ya. İşe bak.
Lan.
Ayşeke. Oğlum canım.
Anneciğim. Dur. Efendim?
Ay tamam arkadaşlar öldük ya. Tamam gel öldür. Arkadaşlar video çok sakat oldu. Annem falan seslendi arkadaşlar. Yani beğendiyseniz bir like, bence beğenmediniz. Beğendiyseniz bir like ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Haydi Pro.